Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kas yapma oyunu oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Özür dilerim ilk baştan. Çünkü yapacak zamanım kalmıyor arkadaşlar. Bu arada bu hileli. Ben bunda biraz kas yaptım. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar size söyleyeceğim bir şey var. 8 gün sonra bir çekiliş yapacağım. Ama sürpriz, söylemeyeceğim. Saat gece 01'de katılabilirsiniz. Çok böyle mesela diyelim ödüllü bir çekiliş. Bu videoya 50, bu videoya 100 like gelirse çekilişin adını söyleyeceğim. Duymadınız arkadaşlar. Bu videoya 100 like gelirse çekilişin adını söyleyeceğim. Ciddi ciddi. Arkadaşlar ciddi ciddi bu çekilişin adını söyleyeceğim. 100 like gelirse, hatta 125'e çıkıyorum. O kadar büyük bir çekiliş yapacağım ki. Yani aranızdan 20 kişiye nokta nokta nokta. Bakalım ama duruma göre 125 like gelirse bakalım. Sami Yusuf Allahu Allah'a yorumlara yazın. Hadi abi 125 like geldi söyle yazın arkadaşlar. Ben de söylerim. Bu arada 125 like ile 30 aboneye geçmemiz lazım. Çekiliş bu.
Arkadaşlar bugün bir kaza yaşadım. Bizim bir galiste gizli yerimiz var. Böyle bir kulüp kurmuştuk biz. Şu an orada 4 kişi var ve biz orada her gün böyle abur cubur bırakıyoruz. Onları yılbaşı gelince hepsini yiyeceğiz ve o anda videoda olacağız. O gün yaparken orada böyle çalışabiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Hatta yılbaşı günü olunca gösterebilirim belki. Orada ben bugün parkur yapıyordum. Arkamdan polis geldi. Parkur yaptım. Ondan sonra koştum. Bir düştüm. Ondan sonra kolum acıdı bayağı bir. Şu an yani biraz acıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an acıdığı için bir abone olup like ederseniz geçer inşallah. Bana da dua etmeyi unutmayın. Tamam mı? Bu arada arkadaşlar uzun zaman video atmayacağım. Çünkü zaman kalmıyor. Belki yarın akşam atmam. Belki de atarım. Allah izin verirse belki olur, belki olmaz. O videoda Brawl Stars videosu olacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayın, çekiliş var. Eğer bu videoyu 125 like'la 30 abone geçersek o çekilişi söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Evet. Bu arada arkadaşlar bu oyunu siz de indirebilirsiniz. Kaç level olduğunuzu. Sami Yusuf Allahu Allah yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar yarın belki ben Allah izin verirse Brawl Stars videosu çekmeyi planlıyorum. Allah izin verirse.
Evet, 132 kilo kaldırıyor maşallah. Arkadaşlar hadi gelin sohbet edelim. Mesela Enes Batur İstanbul'da yaşıyor. Ece Naz ona Enes Batur'un evinde saklandım diye video çekti arkadaşlar mesela. Ben Enes Batur'u görmek çok istiyorum. Ama göremiyoruz. İnşallah bu videoyu izler de benim dediklerimi duyar. Amin. Bu arada arkadaşlar hala acıyor düştüğüm ya. Abone olup like atarsanız vallahi iyi gelir yani. Arkadaşlar şunu 29 level yapıp videoyu kapatacağım çünkü çok uzun sürmesin. 8 dakika oldu neredeyse. Hatta 8 saniye var. Şu an 8 dakika oldu, evet. Bu arada arkadaşlar çekilişe katılanlar da katılmaya çalışanlar da dua etsin, Allah'ım inşallah çekiliş bize de gelir diye dua edebilir yani. Arkadaşlar ben bazen Enes Batur'un kanalının yorumlarında şey görüyorum. Arkadaşlar Enes Batur Hristiyan, ona inanmayın diyorlardı. Ama arkadaşlar siz de istemediyseniz Ejenaz 3 kanalından izleyebilirsiniz. Enes Batur'un evinde bir gün kaldım diye. Esenaz'ın arkadaşı Mert arkadaşlar Biz neyiz? Müslümanız. Kitabımız ne? Kur'an-ı Kerim. Siz de Müslüman mısınız yazmış. İsterseniz siz de girip izleyebilirsiniz. Yorumlara bakarak. Bence Enes abi Hristiyan değil Müslüman. Çünkü İstanbullu. Zaten Mert abi yazmış o arada. Arkadaşlar belki ben Cuma günü Bursa'da video çekebilirim. Çünkü Bursa'ya gideceğiz. Evet arkadaşlar, ikisini de 29 level yaptım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.